Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün hepinizin bildiği gibi yeni bir Royal Pass geldi. Royal Pass'ımızı açalım. Böyle. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle bir pasımızı yükseltelim. Şöyle bir Royal Pass'ımızı açalım. Evet. Şöyle UC seçelim. Hop gelsin. Al abi, aynen. Güzel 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 şeyler aldık. Şu mazraya bir çıkalım. Çalıştır abi. 6 tamam. Al abi, al al al. Tamam. Çıkalım buradan. Şuraya geçelim. Sonra bunu da alalım. Al abi, al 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 al. Tamam. Şöyle RP'miz 8. Hayırlı uğurlu olsun abi Royal Pass'ımız. Uy, şöyle bir Scarlet'imiz gelmiş. Güzel. Kum fırtınası güzel güzel güzel. Şimdi şunu bir giyelim. Sonra neredeydi o? Şu. Başka. Şunu bir açalım. Scarlet desenimiz hayırlı olsun. Kum fırtınası güzel, kötü değil. Ama bu daha iyi. Evet, buradan başka ne aldık biz? QBS deseni aldık. Aynen, bu kalsın. Tamam. 380 hocamız var daha şimdi. Royal Pass'ımızı 10 yapabilir miyiz? Yaparız. Şimdi şu çantayı alalım, hadi bakayım. Şimdi geçelim buradan biraz sandık açalım abi. Gel şuraya. Şöyle bir tane onlumuzu vuruyoruz. Bismillah. Hadi bakayım ne çıkacak şansımıza. Bakalım ne çıkacak abi. Bir buz diyarı çıkarsa var ya, çok iyi olur. Bu ne be? Paraşüt bende var mıydı? Varmış. Boş. Kapat kardeşim. Şimdi 8 bas. Geç. Geç. Uy, kıyafet. Uy, güzel güzel, bunlar güzel. Bir tane böyle basacağım.
İki tane kaldı. Şunu da şöyle geç. Bunu da bas. Geç bakayım, geç. Tamam. Bize bir şey vermedi buradan. Sonra şuraya gel. Şuradan bir ilk onlumuzu basalım. Bakalım ne çıkıyor. Bakalım. Uy, süresiz. Çok güzel bir şey değil ama olsun. Bende yok. Bomba. Bir tane daha basıyoruz. Hadi be. Ver güzel bir şey. Abi süresiz, süresiz, süresiz. Aha, çanta verdi abi be. Yemin ederim şeyden daha iyi verdi. Bu arada şeyden daha iyi verdi. Klasikten daha iyi verdi. Çanta manta. Bayağı iyi. Şöyle üçüncü onlumuzu bastık. Tava. Abi süresiz, süresiz. Verdin onu. Verecek, ille bir tane verecek. Verdin. Hayır be. Neyse, kaç tane kaldı? 5 tane daha bas. Geç abi, geç. Uy! Abi niye süreli veriyorsun ya? Abiciğim niye süre veriyorsun ya? Son bir tane. Hadi bakayım bunu da basalım. Şimdi şunu bir açalım bakalım. Şu kaskı verdin. Güzel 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 güzel. Pala da güzel. Güzel güzel şeyler çıkarttık. Şimdi şuraya gel. İki tane motor. Al abi. Şimdi şuradan geliyoruz, bunu alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Şimdi oy, bir tane sandığımız gelmiş. Güzel güzel güzel. Hemen şunu basmamız yok mu? Bir buz diyarı gelmesi yok mu? İzleyin şimdi. Hadi be. Şimdi şunları bir parçala.
Şunları da parçala. Şimdi buradan şu bir kat kıyafet çıkardık. Şu başlığı çıkardık. Çanta deseni çıkardık. Bu bende yoktu, iyi oldu. Buradan ne çıkardık? Şunu dur bir dakika. En beğendiğim şuydu bak, bu bende yoktu. Bu güzel oldu. Bu güzel oldu. Bunu beğendim. Ben bunu buraya koyarım şimdi. Çok iyi ya. Evet arkadaşlar, Royal Pass'ımızı açtık gördüğünüz gibi. Şimdi şuradan bir Poseidon vurmamız yok mu? Hadi bakayım ne çıkacak şansımıza. Hadi be, vermedi bir şey. Şimdi bir tane daha vur. Herkese emojisi çıkıyor, bize bir şey çıkmıyor abi. UC'ye de bastım kaç kere. Hadi be, bir ileridekini versene ya. Son kez açalım bakalım. Geç diyelim. Vermedi. Abi şundan yemin ederim 13 tane oldu ya. Şundan bile oldu ya. Neyse şunu. Evet arkadaşlar. Aranızdan 5 kişiye YouTube'dan, 5 kişiye de Nimo TV'den Royal Pass çekilişlerimiz var. ID'yi ekleyin beni. VS atmak isterseniz VS atabiliriz. Royal Pass'ımızı açtık arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun. 5 tane bu YouTube'dan, 5 tane Nimo TV'den Royal Pass çekilişlerimiz olacaktır. Destek vermeyi unutmayın. Arkadaşlar bu arada 400 aboneye zaten az kaldı, söylememe gerek yok. 400 abone de olursak çok iyi olur. Evet şöyle aldık. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.